Açmıyor. Açmıyor. Niye açmıyor bu telefonunu? Oh!
Sağır dilsizdir ama iyi nişancıdır. Siz de kıpraşıp durmayın. Uslu durun lan.
Hüseyin, ne işiniz var burada be?
Abi benim deveyi çaldılar. Sana soram dedik. Kulağına bir şey geldi mi? Yamuk yumuk bir tip gördün mü?
Daha ne görecek lan? Yamuğun tarlasına düştük sayende. Ya ne oluyor burada? Kim bu adamlar?
Hayvanlarımı kesiyorlar.
Kasap mı çağırdınız?
Kendileri geldi. Hırsız bunlar be. Foça tarafına dadandılar diye duyduk ama buraya da geldiler işte. Hemen kesiyorlar, yüklüyorlar arabalara. Sonra devam.
Ha, kaçak et kesmek buradan geliyor demek ki.
E, etimolojik araştırmanın sırası değil şekerim. Bunlar bizi de keserler.
Jandarmada duyduğumuz anons bulmuştu demek. Kaçırma maçırma diyordu ya. Ben Bayram Berkçi sandım abla. Koyunlu açmış. Ah be.
E, iyi işte, jandarma her an gelebilir.
Yalnız adamlar bizi sucuk yapmadan gelseler iyi olacak.
Ey. Hayvanlarım gidiyor. Gidiyor hayvanlarım.
Ya kardeşim ne diyorsun sen ya? Sen yenisini alırsın kendine. Biz gidiyoruz burada. Manyak mısın nesin?
Manyak adam.
Ağlama lan! Benim evladım gitmiş şurada senin hayvanlarını düşünüyor. Sen nesini adamsın Rasim abi ya? Koca da ağlıyor bak bir de.
Sıra bize geldi. Kasap Bey. Sarışın. Kıvanç Tatlıtuğ. Gelsene acık yanıma şarküteri.
Ne var lan?
Asıl sende ne var?
Manyak mısınız siz ya? Biz buraya eğleneceğiz diye geldik. Siz vermişsiniz kendinizi koyun etine. Bak, burada etin orijinalini kaçırıyorsunuz kız. Bırak artık o soğuk etleri de sıcaklara gel.
Rasim, niye demiyorsun lan? Kim la bunlar?
Bunlar bana geldiydi abi. Arkadaş getiriyor bunları. Malum bekarlık be ya.
Sen mi satıyorsun bunları?
He, ben satıyorum.
İşe bak ya.
Ya bakacağız bakacağız da elimiz kolumuz bağlı, bakamıyoruz ki. Ya siz de takmışsınız bir koyuna. Baksana burada muhabbetin kralı var. Siz hiç. Kuzuların sessizliği yani.
Kaça satıyorsun bunları?
İkisi farklı oluyor. Sen nasıl düşünüyorsun?
Ben alayınızı kesmeye düşünüyorum.
Ya sen gelsene buraya, bak yorulmuşsun, terini sileyim gel.
Gel bakayım sen buraya sarışın. Gel gel. Gel çözeyim gel. Kendime bir ara sıcak ısmarlayayım. Heh.
Of. Ay aferin sana, akıllısın be. Zeka küpü.
Abla!
Çabuk tabanca vurma.
Çözmüyor sana.
Tabanca vurma. Vur şunun kafasına Hüseyin.
Sağ olasın Firuze Hanım. Sayende canımızı kurtardık.
Ben kurtulmasam da olurdu zaten. Müjgan da merak etmiştir abla. Telefonları da aldılar, ne yapacağız?
Lan telefon var orada bak. Al ara.
Ee, sağ ol. Ne edeceğim Müjgan'a? Bayram bulamadık, bütün gün geberdik mi diyeceğim? Aramasam daha iyi.
Dur lan. Bak şimdi aklıma geldi be ya. Taşkapı kamping var ya, Kumburnu'ndaki.
Ee?
Oraya sabah süt götürdüm ya. Sahibi Resulü biliyorsun yarım akıllıdır. Sütü doldururken adamlar bayram edecek dedi. Ne adamı lan dedim. Bebek bakıyorlar. Anası kaza mı geçirmiş ne dedi. Bakıp bakıp gülüyorum onlara diyor.
Anası kaza geçirmiş bebeğe ne gülüyor, manyak mı bu?
Çocuk oyun havası çaldığımı da susuyormuştu Firuze Hanım. Öbür türlü herkes ayakta.
Vallahi benim çocuk o. Bayram o. Oynamasına alıştırdım ben, klarnete alıştırdım ona bak. Sesleri arıyor tabii. Vallahi bulduk, ben hissediyorum. Ben dedim sana bu adam bulur dedim. Hadi yürü kumburuna. Çabuk kumburuna. Müjgan babam ver, babam ver, babamı. Ver babamı sen.
Oğlum bir oyun havası falan bir şey yok mu ya? Açsana şunu.
Abi hiçbir şey yok ya. Hayır, uykumuzu aldık. Karnımızı doyurduk. Gel, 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 gel.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Oğlum papazı bulduk. Bırak çocuğu, bırak koş. Topukla, topukla. Bırak çocuğu, bırak. Bırak çabuk geldi. Kaç, kaç, kaç.
Baba ne yapıyorsun? Ben
Buyurun.
Nerede lan torunum?
Burada bir çocuk var mı?
Lan!
Anne. Sesi geliyor anne. Sesi geliyor Bayram.
Buldular. Nerede? Kim çalmış? Neredeler?
Oradalar!
Gel buraya! Dur, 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 dur! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Ne istediniz lan benim evimden? Sen nasıl adamsın lan? Harit değilsin sen, haritsin sen! Gel buraya!
Abi çalıştır artık, vallahi geliyorlar ya.
Harit değilsin sen, haritsin sen! Ne istedin lan bizden? Ne istedin? Gel buraya! Kramp! Kramp girdi.
Ay yaptığın kahramanlığa sıçayım senin için. Bu gözünü be ya!
Hepimize geçmiş olsun.
Büyük, büyük geçmiş olsun. Geyikli, geyikli olalı böyle yılan görmedi be ya. Ya burada çanta çalınmaz. Yunanlı dostlarımızın paralarını da iç etmiş şerefsiz. Ama Allah razı olsun papaz efendiden. Sanatçı dostlarımızla konuşmuş, çıkacaklarmış festivale.
Lafı olmaz be başkan. Yavruya kavuştuk ya.
Ne oldu komutan? Yakalayabildiniz mi şerefsizleri?
Botlarımız arıyor komutanım.
Para falan da görünmüyor. Galiba bu sefer biz...
Ya sen ne kadar karamsar bir adam çıktın böyle ya. Oğlum çıkmadık candan umut kesilmez.
Bak hala ya.
Aha da gemi geliyor vallahi. Vallahi de gemi geliyor. Gemi geliyor. Gemi! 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 Gemi buradayız. Buradayız. Gemi! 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 Lan bu üstümüze geliyor oğlum. Arap Reis. Arap Reis.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tüh, Bakan Bey de geliyormuş, yoldaymış. Firuzan Hanım, efendim bu yaşadıklarınızdan sonra sizden de sahneye çıkmanızı isteyemeyiz tabii. Ama olsun, teşekkür ederiz. Geyikli halkı seviyor sizi.
Sağ ol, sağ ol.
Merhabalar. Başkanım maalesef benim tiyatro ekibim de ayrıldı.
Ne?
Vallahi İstanbul'a döndüler. Onların paralarını da götürmüş giderken serseri. Beni de kandırdı. Çıkmayız dedi çocuklar. Durduramadım.
Eyvah eyvah.
Bir dakika başkan. Başladığımız işi bitirelim. Ben sahne almak istiyorum.
Hanımefendi sağ olun, müteşekkiriz efendim.
Ben de almak isterim de oyuncum yok.